Gripin nereye kaybolduğu konusunda tartışmalar devam ederken kimine göre PCR testi koronadan önce üretildi. Bu demek oluyor ki grip, astım, zatürre gibi hastalığı olanlar pozitif çıkıyor, yani etiketleniyor. İlaçlar, tedbirler, aşılar ve maskenin tek bir amacı var. Hazır mıyız? Covid-19 salgınında mevsimsel grip vakaları rekor derecede azaldı. Kuzey Yarımküre'de her yıl bu mevsimde milyonlarca kişiyi yatağa düşüren hastalık fiilen ortadan kalktı. Amerikan Wall Street Journal gazetesinin haberine göre şimdi doktorlar bu mevsimde grip neredeyse tamamen silindiyse neden her mevsim silinmesin, gripin yayılmasını en fazla hangi adım önleyebilir sorularının yanıtlarını arıyor. Haberde gripten ölmekten kurtulan insanların sayısının, yani pandemide hayatını kaybedenlerin sayısının yanında çok az kalmasına rağmen bunun Covid-19 salgınında küçük de olsa olumlu bir nokta olduğuna dikkat çekiliyor. Dünya Sağlık Örgütü Grip Komisyonu'nda görevli çocuk doktoru Narya Sugaya, bu son derece kafa karıştırıcı bir fenomen. İnanılması mümkün olmayan tarihi bir durum yaşıyoruz dedi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre gripin yayılması muhtemel dünya genelinde bireyler ve hükümetlerin Covid-19'un yayılmasını önlemek için aldığı maske takılması, insanların bir araya gelmesini sınırlandırılması gibi önlemler engelledi. Örgüt, grip aşısı yaptıranların sayısının artmasının da buna katkıda bulunuyor olabileceğini düşünüyor. Bir başka varsayımda Covid-19'da yol açan SARS-CoV-2 virüsünün büyük çapta yayılmasının insanların bağışıklık sisteminin diğer virüslere karşı direncini yükselterek gribi engellemiş olması. 2020 baharında New York'ta yapılan bir çalışma, SARS-CoV-2 testi pozitif çıkan insanların influenza virüsü gibi yaygın virüs türlerini taşıma olasılığının çok düşük olduğuna işaret ediyordu. Ancak bu varsayımla ilgili araştırmalar henüz başlangıç safhasında. Fakat gripli insanların sayısının görülmedik derecede düşük olduğu bir gerçek. Japonya'nın başkenti Tokyo'da 5 hastane işleten Sho Naito, normalde yılın bu döneminde her gün burada 50-100 hastamız olurdu. Şimdi her hastanemizde haftada 2-3 hasta var dedi.
Japonya genelinde ocağın ikinci haftasındaki grip hastası sayısının 1000 civarında olduğu tahmin ediliyor. Resmi verilere göre geçen yılın aynı döneminde bu sayı 800 bin civarındaydı. İngiltere'de Ocak ayı başında normalde grip nedeniyle birkaç bin kişi yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınırdı. İngiliz sağlık yetkililerine göre ayın ilk haftası itibariyle grip tedavisi gören hiç kimse yok. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 3-10 Ocak arasında grip benzeri belirtiler gösteren insanlardan toplam 772 örnek alındı. Bunların hiçbirinde grip çıkmadı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2-9 Ocak tarihleri arasında benzer şekilde 25.817 örnek incelendi. Bunlardan sadece 103'ünde gribe rastlandı. ABD Hastalık Önleme Merkezlerine göre geçen yıl 50.000 örnekle yapılan çalışmada grip çıkanların oranı %23'tü. Son çalışmadaki oran ise %1'in 1,5'ta biri kadar. Bu eğilim 2020'nin başlarında Covid-19'un tüm dünyada hızla yayılmaya başladığı dönemde ortaya çıktı. Japonya'da insanların maske takmaya ve ellerini daha sık yıkamaya başlamasıyla birlikte grip vakaları Ocak sonunda birdenbire durdu. Güney Yarımküre'de grip vakaları daha çok Temmuz-Ağustos aylarında görülüyor. Ama grip vakaları bu bölgelerde sıfırlandı. Doktorlara göre bu durum Kuzey Yarımküre'de vakaların azalmasına yardımcı oldu. Uzmanlara göre Kuzey Yarımküre'deki sonbahar aylarında güneyden gelenlerin virüsün tohumlarını attığını, Ocak ayında da grip salgının en üst seviyeye çıktığını söylüyor. Fakat bu yıl böyle bir şey yaşanmadı. Covid-19 konusundaki farkındalık da grip aşısı yaptıranların sayısını arttırdı. İngiltere'de yaşlı kişilerin %80'inden fazlası bu grip mevsiminde aşı yaptırdı. Bu bir önceki yıla %10'luk bir artışı ifade ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünya genelinde her yıl 1 milyar kişi influenza'ya yakalanıyor. Bu vakaların 3-5 milyonu ağır geçiyor. Covid-19 salgınından önce gripten ölenlerin sayısı 290 bin 650 bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Dünya genelinde SARS-CoV-2'ye yakalananların sayısı 100 milyondan fazla. Koronavirüs kaynaklı ölümlerin sayısı 2 milyonu geçmiş durumda. Şimdi mesele koronavirüs pandemisi kontrol altına alınıp önlemler kaldırılınca ne olacağına düğümleniyor. Doktor Norio Sugaya, gripin geri gelip bu hastalığa karşı bağışıklığı geri çekilen insanların vurulabileceğinden endişe ettiğini söylüyor. Asla önlemleri elden bırakmamalıyız diyor. Koronavirüs aşısı ve mutasyon ile ilgili son dakika açıklaması geldi. Fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş, bir yılı aşkın süredir adeta hayatı durma noktasına getiren koronavirüs kaynaklı Covid-19 hastalığında beslenmenin önemi, bağışıklık ve Covid aşısının dünyaya adil ve salgını bitirecek kadar hızlı bir şekilde uygulanıp uygulanamayacağı hakkında açıklamalarda bulundu. Doktor Aktaş, yeni tip koronavirüsün ortaya çıkmasının ardından grip hastalığına ne olduğu ile ilgili iki önemli noktaya dikkat çekti.
Dünyadaki istatistiklere bakıldığında Covid-19 pandemisinde mevsimsel gripin yok olmasının bir bilinmez olmaya devam ettiğini söylemek mümkün. Covid-19 aktif iken mevsimsel gripin baskılandığına dair bazı bulgular var. Eğer bunlar doğruysa hijyen, maske ve mesafenin grip üzerinde de etkili olduğu çıkarımı yapılabilir. Bu çıkarım yanlıştır. Çünkü eğer bu önlemler etkili olsaydı Covid-19'da azalma görülürdü. Bir diğer bakış açısı şöyle. Solunum yolu enfeksiyonu virüslerine karşı risk grubunda olan zayıf, bu enfeksiyonlara yatkın kişilerden oluşan bir havuz var ve mevsimsel grip ile SARS-CoV-2 bu havuzda bulunan aynı kişiler içinde rekabet halinde. Covid-19 olmasaydı 5 yıl içinde ortalama 150 bini 5 yaş altındaki çocuklar olmak üzere 1,5 milyon kişinin grip yüzünden hayatını kaybetmesi beklenirdi. Covid-19 faktörüyle birlikte 2020-2024 yılı arasında bu rakamın düştüğünü görmek ilginç olurdu. İyimser bir senaryoda Covid-19 dalgalanmaları sırasında 2021-2024 yılları arasında solunum yolu patojenleri yüzünden hayatını kaybedenlerin Covid-19 öncesinde 4 yıllık dönemde hayatını kaybedenlerin sayısından farklı olmadığı görülebilir. Kötümser senaryo ise hem grip hem de Covid-19'un ağır şekilde vurması olabilir. Bir süredir bilim dünyasının üzerinde en çok kafa yorduğu konulardan biri de aşıların etkili olup olmadıkları. Üzerine bir de yeni mutasyonlar eklenince virüsün orijinal haliyle geliştirilmiş aşıların bu varyantlarda nasıl bir etki gösterecekleri de sorgulanır oldu. Virüsler devamlı mutasyona uğrarlar. Bu doğal döngü ancak virüsün davranış şeklini etkilediğinde, bulaştırıcılığında ya da hastalığın seyrinde bir farklılığa neden oluyorsa ilgi alanımıza girer. Bir süredir gündemde olan ve ilk olarak İngiltere'de ortaya çıkan mutasyon sadece birkaç ay önce keşfedildi. Şimdi ise dünyanın hemen her ülkesinde domina varyant olmak üzere. Bu yeni varyantla ilgili bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey var, o da çok daha bulaşıcı olması. B117 adı verilen bu mutasyonun daha ölümcül olduğu da söyleniyor. Ama bilim insanları yeni varyantın daha çok can kaybına neden olmasının nedenini daha bulaşıcı olmasıyla açıklıyor. Ne kadar çok insan enfekte olursa doğal olarak ağır seyreden vakaların sayısı da doğru orantılı bir şekilde artacaktır. B117 de orijinal virüste olduğu gibi nüfusun çoğunda semptom bile vermeden ya da basit bir grip gibi seyrediyor. Yani bağışıklığı güçlü olanlar için değişen bir şey yok. Gelelim aşılara. Orijinal virüsle geliştirilen aşıların etkileri ve yan etkileriyle ilgili yanıtlanmamış pek çok soru var. Özellikle mRNA bazlı aşıların uzun vadeli etkileri hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Tabi biraz önce de belirttiğim gibi elimizdeki aşıların bu mutasyonlara sahip olmayan virüs üzerindeki etkileri bile bilimsel olarak kanıtlanmamışken doğal olarak yeni varyantlar da işe yarayıp yaramayacağı da bilinmiyor. Bunlar hep zaman içinde yanıtlanacak sorular.
Bu virüslerin nasıl evrileceklerini, ne zaman mutasyona uğrayacaklarını ve en önemlisi de nasıl mutasyon geçireceklerini önceden kestirmek mümkün değil. Yani gelecekte virüsün dönüşeceği virüsü bilmemiz gerekiyor. Sihirli bir küre olmadığına göre bu mümkün değil. Eğer bu mümkün olsaydı her sene yüz binlerce kişi grip yüzünden hayatını kaybetmezdi. İnsanoğlu nasıl hayatta kalma savaşı veriyorsa virüsler de aynı şekilde varlıklarını devam ettirmek için mücadele ediyorlar. Bu mücadelede de mutasyonlarla kendini gösteriyor. Karşınızda hayatta kalmak için, varoluşunu devam ettirmek için savaşan bir organizma var ve ona karşı en etkili savunma hattınız bağışıklık sisteminiz. Peki şu 6 ayda bir aşılanma meselesine gelelim. Matematik açıdan bu mümkün mü? Dünyada bu kadar aşı var mı? Bu kadar hızlı aşılama için yeterli personel var mı? Dünyanın her yerine aşılar adil olarak dağıtılabiliyor mu? Bu açıdan baktığınızda aşılama faaliyetleriyle pandeminin bitirebilmesinin imkansız olduğunu göreceksiniz. BM Genel Sekreterinin açıklamasına göre dünyada üretilen Covid-19 aşısının %75'ini 10 ülke satın aldı. 130'dan fazla ülkeye tek doz aşı bile gitmedi. Eğer gerçekten amaç pandemiyi bitirmek olsaydı önce aşıların tüm insanlığa adil şekilde ulaştırılması gerekirdi. Amaçlarının pandemiyi bitirmek olmadığını zaten biliyoruz. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.